Bismillahirrahmanirrahim. Akabe-i Ula, birinci Akabe gecesinde biat eden ve on iki nakibin biri bulunan Ubade bin Samit el-Ensari el-Bedri, Ensardan ve Bedir Savaşı'na katılan sahabi radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etrafında ashabından bir cemaat mevcut olduğu halde bize şöyle buyurdu. Allah'a ibadette hiçbir şeyi şerik koşmamak, şirk koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarınızı, evlatlarınızı öldürmemek, kendiliğinizden uyduracağınız hiçbir yalanla, iftirayla kimseye bühtan etmemek, hiçbir maruf işte, güzel işte isyan etmemek üzere bana biat ediniz. Yani benimle sözleşiniz, ahitleşiniz. İçinizden sözünde duran olursa ecri ve mükafatı Allah'ın zimmeti fazlu keremindedir. Yani bu bahsettiğim hususlarda sözünde duran, beyatına duran kimsenin ecrini Allah Teala verecektir. Bu dediklerimden birini yapıp da, yani bu günahlardan birisini işleyip de ondan dolayı dünyada düçarı ikab olursa, ceza görürse, yani bir had, hırsızlık haddi olabilir, diğer hadlerle bir cezalandırılırsa bu ceza ona kefarettir. Yani onun günahına kefaret olur. Bunlardan birini yapıp, bu günahlardan birisini işleyip yaptığı fiili Allah Teala setreder, örterse onun işi Allah'a kalmıştır. Ahirete kalmıştır. İsterse onu affeder, dilerse ona ceza verir. Efendimiz böyle buyuruyor. Biz de bu şart üzere ona, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat ettik. Bu e, birinci Akabe beyatı olduğu ifade ediliyor. Bunun Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramdan bu şekilde günahlardan sakınmak hususunda, e, maruf olan güzel şeylere karşı bu, gelmemek hususunda, onları takip etmek hususunda beyat almış oluyor. Onların dinlerine sağlam çık- sahip çıkmalarını burada ifade etmiş olur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ashab-ı kiram da bu beyate sahip çıkmışlar. Evladı iyalleri e, bu beyata sahip çıkmışlar. En güzel şekilde bunu tatbik etmişler. Bunun ikinci beyatı ise Peygamberimizi, ikinci Akabe beyatında ise Peygamberimizi evladı iyallerinden daha onu nasıl müdafaa ediyorlarsa Peygamberimizi o şekilde müdafaa etmek üzere beyat etmişler. Ve bunu da gerçekleştirmişler. Kıyamete kadar İslam'a girmiş ve girecek olanlara bir veli nimet olmuşlardır. Yani Peygamberimizi muhafaza etmeleri, müdafaa etmeleri bütün Müslümanlar için büyük bir nimet olmuştur. Onun için bütün müminler ashab-ı kirama bir minnet borcu, borcu vardır. Onlara karşı bir teşekkür borcumuz vardır. Daima, devamlı olarak. Diğer hadis-i şerifte Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan şöyle buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, çok sürmez öyle fenalıklar ortaya çıkar ki bir Müslümanın en hayırlı malı kendi dinini fitnelerden selamete çıkarmak için dağ başlarında gezdirip birikmiş yağmur suyu başında güttüğü davarlardan ibaret olacaktır.
Bu hadis-i şerif fitne zamanlarından bahsediyor. Öyle fitne zamanları karışıklar olur ki eğer insan o fitneyi düzeltmeye gücü yetmeyen bir insansa kendini korumak için bir kenara çekilmesi, kendi halinde, kendi yağıyla kavrulması, işte kendi emeğiyle geçinmesi, o fitnelere hiç bulaşmayarak dinini koruması, dinini korumak için. Nasıl muhacirler hicret ederek dinlerini korudularsa, bir Müslüman da fitne zamanlarında eğer fitneyi düzeltme gibi bir gücü kuvveti yoksa ondan kaçarak kendi dinini koruma gayretinden bahsediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yakında böyle bir zaman gelecektir buyuruyor.